İşine burayı.
Hayrola Rüstem? Sonunda Nuri ile evlenmeye karar verdiniz ha?
Hayırlı olsun Rüstemciğim. Bir yastıkta kocayın inşallah.
Bak şahidiniz ben olacağım ona göre. Bunca yıllık hukukumuz var.
Ama evladım sizin burada evlenmenize izin verilmez ki. Amsterdam'a gitmeniz lazım.
Terbiyesizlik etmeyin lan. Sultan'la evleneceğim, sultanla. Ee, Sultan'la Ferhat kardeş olduklarına göre onların nikah işi direktman yatar. Sultan da bana kalır.
Biz bunu uzun zamandır dövmedik galiba. Gel lan bakayım buraya.
Çok doğru dersin be Yunus Baba.
Doğru derim tabii be kızım. Ferhat en zengin olduğunda Pembe seni Ferhat'la evlendirmeye çalıştı. Bu nasıl kardeşlik?
Yüzüklerin kardeşliği baba. Ferhat'ta para oldu mu yüzüğü tak evlendir. Para yoksa yüzük de yok, evlenemezsiniz. Çünkü siz kardeşsiniz. Yersen yani.
Doğru. Kardeş olsak niye evlendirmeye kalksın Ferhat? Biz kardeş değilmişiz lan.
Değilmişiz şahane.
Pembe karısı hepimizi ketepereye getirdi. Halimize baktıkça keyifte kuduruyordur şimdi.
Hiç merak etme hala. Anamın keyif faslı bitti. Ben şimdi gidip ona gününü göstermez miyim ha?
Göstermezsin, göstermezsin. Yani göstermesen iyi olur.
Niye be Yunus Baba?
Sen şimdi ne dersen de Pembe gerçeği ifkar edecektir. Biz de ona oyun yapıp gerçeği itiraf ettireceğiz.
İyi de nasıl olacak o iş?
Bakın anlatayım gelin.
O kardu kalama naşi piriva. O kardu kalama naşi piriva.
Bu aralar sanki sana bir haller oldu. Tavırların çok değişti, bilmediğim bir şey mi var? Aklında ayrılık varsa bir ömür.
Lan Ayyaş, gözünü dört aç da sultanıma zengin bir koca bulalım lan.
Beni Pezo Hanife ile karıştırdın galiba Pembe Hanım.
Niye öyle dersin? Çok zengin bir koca bulursan sana komisyon veririm. Başlıktan yüzde on veririm ona göre.
Tövbe tövbe be. Ay karı işi iyice ticarete dökmüş.
Öyle deme oynakçım. Sultan Ferhat'la kardeştir. Onunla evlenemez. Bari zengin bir kocayla evlensin değil mi canım?
Aa, coşalım, eğlenelim.
Kıskananları çatlatalım baba.
Toplayın, toplayın.
Kız Sultan bak Ethem amca para saçar kız. Koş önünde bayıl da sana para yapıştırsın. Haydi güzel kızım.
Olmaz. Önce babama sormam lazım kız ana.
Ne babası kızım?
İskele babası. Ne demek ne babası Pembe Hanım? Ben sultanın babası değil miyim?
Ha, tabii tabii öyle. Tabii babasısın. Sor kızım baban soraydı.
Çok sevgili babacığım.
Söyle canım kızım evladım.
Babacığım, acaba izin verir misiniz? Ethem amcayı bayılayım da şöyle para yapıştırsın.
Olmaz kızım, izin vermem. O alçağa gidip bayılamazsın.
Peki babacığım, baş üstüne babacığım.
Lan ne demek olmaz Ayyaş? Sen kim olursun da karışırsın kızıma.
Babası olurum.
Lan konuşturma beni şimdi, ne babasıymış öyle.
Yoksa babası değil miyim Pembe Hanım? Söyle söyle.
Babasısın tabii, tabii ki babasısın. Tamam kızım, babanın sözünü dinlesin. Bayılma Ethem amcanın kucağına, gitsin paralar kızım gitsin.
Abi azıcık daha zorlarsan gerçeği ötmeye başlayacak pembe.
Öpmek ne demek? Çakıyacak. Bülbül gibi çakıyacak.
Aferin kızım. Hiç olmazsa yerdeki paraları topla. Anasının uyanık kızı. Gel kızım gel, getir o paraları getir.
Al, aman al babacığım.
Ver kızım, sağ ol.
Lan ne olur? Sen niye paraları bu Ayyaş'a verirsin?
Ee, babam değil midir ana? Babam dururken paraları niye sana vereyim ki?
Ee, Sultan haklı be abla. Babasına vermesi lazım.
Kızım sen şu baba şeyini fazla abarttın ha. Ona göre.
Babası değil miyim yoksa Pembe?
Yok lan. Yok lan tabii babasısın.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Yunus baba yaşadın. Babası olarak artık sultanın yövmiyesini sana vereceğim şimşak.
Ben sana evde soracağım. Lan olur mu hiç öyle şey?
<laughs>
Olmaz. Ben sultanın anasıyım, ona niye veriyorsun? Bana vermen lazımdır parayı.
Yok Pembe abla. Babası dururken anasını ödenir mi ya?
Aferin lan Rıza'cığım. Delikanlısın, mertsin. Tam bana damat olacak adamsın.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Aa, şimdi aklıma geldi. Sultanla evlenir misin lan?
Aa.
Ben mi?
Lan sen kimin kızını kime verirsin Ayyaş?
Kendi kızımı Rıza'ya veririm. Rıza al işte Sultan oradadır.
Ulan delerim tepeni buna.
Alıver lan beleş.
Gel lan buraya.
Lan.
Babam isterse evlenirim Rıza ile be ana.
Başlayacağım senin babanın şarap çanağına. Başlayacağım ha. Kız gene mi ona verirsin parayı?
Ee?
Lan boğarım ben seni ha.
Ne boğarsın be? O benim abimin kızıdır. İstediğimize de veririz be.
Doğru söylüyor. Tabii kardeşim istediğiyle evlenir. Karışamazsın üvey ana.
Hepinizi birden
Hop hop hop.
İlk ben şikayetçiyim.
Aman be yeter be.
Esas ben şikayetçiyim.
Komiserim ben şikayetçiyim ya. Yeter komiserim ya.
Vallahi kesin biz şikayetçiyiz.
Ben şikayetçiyim komiserim.
Sen bir sus lan. Su küçüğün, şikayet büyüğün. Komiserim önce beni dinleyin.
Teker teker anlatın.
Komiserim ben bu pembeden şikayetçiyim. Bırakmaz kızımı Rıza ile evlendireyim.
Ne diyorsun be adam? Yani Fatoş zaten Selim'le evli değil mi? İki kere mi evlendireceksin kızı?
Güzel söyledin komiserim, ağzına sağlık.
Yok komiserim, ben Fatoş kızımı demem ki.
Ne demek Fatoş kızımı demem? Başka kızın mı var oğlum senin?
Aa, haberiniz yok mu sizin komiserim? Sultan benim kızım çıktı ya.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Pembe dizi mi bu?
Dizi kısmı değil ama pembe kısmını tutturdunuz komiserim. Pembe abla itiraf etti.
Anama göre ben aslında Yunus babayla anamın ortak imalatıymışım.
Allah Allah, öyle mi? Hayırlı olsun. Efendim durumunda başka bir değişiklik olan var mı?
Ne, ne gibi komiserim?
Hani ne bileyim. Yani Sultan Yunus'un kızı çıkabildiğine göre... Yani mesela Selim de aslında Fatoş'un dayısı çıkabilir. İşte Ferhat da Pembe'nin yeğeni olurken Rıza da benim teyzem çıkabilir.
Olabilir komiserim. Tebrik ediyorum. Çok iyi bir noktaya parmak bastınız. Komiserimin de dediği gibi hayat sürprizlerle doludur.
Saçmalama be! Ne sürprizi? Olayı Brezilya dizisine çevirdin. Geldin kahveyi dağıttın. Bunların ikisi kardeş dedin. Sen ne anormal kadınsın be?
Komiserim ben anamdan şikayetçiyim. Ya bırakmaz Rıza ile evleneyim. Babacığım izin verir. Değil mi baba?
Tabii kızım evlenebilirsin. Kocan olacak senin.
Komiserim çok affedersiniz. Yüksek müsaadenizle ben şunları acıcık boğacağım ha. Lan beni size sayıyla mı verdiler ya?
Bir susun be, bir susun! Salih at bunları dışarı.
Baş üstüne komiserim. Hadi bakalım. Hadi.
Çıkalım kocacığım.
Çıkalım. Hocam batsın seninle mi?
Komiserim, mühim bir konuya parmak basabilir miyim?
Sılı. Şöyle yapıp bir yere parmak basacaksın.
Hayır. Kıbrıs meselesiyle ilgiliydi ama artık önemli değil. Sizinle ciddi bir şey konuşulmaz ki zaten.
Yunus, Yunus gel buraya. Gel buraya dedim. Gel oğlum buraya. Bu adam beni çatlatacak.
Sultan kaçtığını gördü mü Pembe?
Gördü gördü damlar şimdi. <laughs>
Şşş, ciddileşin.
Kızım. Sultan. Kız. Sen nereye kayboldun ha? Niye buraya geldin kızım?
Kız ana. Ne demek niye buraya geldin? Babacığımın evine gelemeyecek miyim ben?
Tabii bu gece babacığın evinde kalacak kızım.
Kardeşleriyle aynı evde kalmak sultanın da hakkı değil mi? Değil mi kardeşim?
Tabii kardeşim. Canım babam.
Canım kardeşim.
Kız. Baba baba ne babası be? Başlatma babandan be. Baba baba baba. Ne babası ulan, iskele babası mı?
Bir dakika bir dakika. Ne ima edersin Pembe? Yoksa benim sultanın babası olmadığımı mı ima edersin? Rica ederim açık konuş.
Heh, iyi dedim baba. Konuş Pembe abla. Konuş konuş, dökül dökül. Hadi.
Tabii babasısın. Tabii babası oluyorsun. Ben gideyim o zaman kızım, sen babanla kal bugün. Haydi hoşça kalın kızım. Sen de hoşça kal Muharrem.
Hoşça kal.
Boşuna uğraşırsınız be Yunus. Pembenin gerçeği itiraf edeceği yok.
Bence de.
Siz öyle sanın. Ben onu nasıl öttüreceğimi bilirim. Yarın ola hayrola, bu ne biçim kayrola.
Ciddileş.